Uzun sürenin ardından tekrar sahalardayım ve bugün hep birlikte Massimo Dutti ile Zara'yı kıyaslayacağız. Ürün çeşidi Zara'dan daha az olduğu için ilk kombini Massimo Dutti'den yapma kararı aldım. Neredeyse tüm ürünleri inceledikten sonra üzerime rengiyle çok hoşuma giden şöyle mavi bir gömlek seçiyorum. Altına ise ilk bakışta bunun kalıbı bana tam olur dediğim şöyle koyu mavi bir jean seçtim. Jean'in paçası 2-3 santim daha uzun olsaydı çok havalı bir şekilde tahminim tutacaktı ama yine tolere edilebilir bir seviyede diyorum. Yalnız gömleğin kalıbının hakkını vermek lazım, çok iyi oturdu. Hem yaka kalıbı hem de bele oturuşuyla çok başarılı bir gömlek olmuş. Evet, ilk kombinimiz bu şekildeydi. Benim oldukça hoşuma gitti. Etiketlerine bakacak olursak da her bir parça 3250 TL. Yani bu kombinin bize bedeli 6500 TL. Şimdi bu kombinin bir benzerini Zara'dan yapmaya çalışacağız. Sanırım meslek hastalığı oldu. Yine tüm ürünleri inceledikten sonra şöyle yazlık mavi bir gömlek buldum. Tam bulma ümidimi yitirecekken kalıbıyla bana olabilecek şöyle mavi bir jean de buldum. Şimdi sıra denemede. Tonları tam tutturamadım ama kombin itibariyle benzer bir kombin. İki parçanın beli içinde ufak bir terzi işlemi gerekebilir ama zaten almayacağım için yokmuş gibi sayalım. Bel gibi sorunlar kolayca halledilebilir ama yakadaki şu bozukluk benim çok gözüme battı ve düzeltilebilir mi bilmiyorum. Zara'da yaptığımız kombinimiz de böyle oldu. Fiyat etiketlerine bakacak olursak da her bir ürün 1690 TL, yani bu kombin bize 3380 TL'ye geliyor. Yani Massimo Dutti'den bir ürün alırken Zara'dan iki parçalık bir kombin yapıp çıkabilirsiniz. Ama her iki kombini de gördünüz ve sizin hangisini tercih edeceğinizi çok merak ediyorum. O nedenle Zara mı Massimo mu ankete cevaplarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.